Şeytandan Allah'a sığınırım. Fatır ve Sebe suresini başlayalım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Hamd gökleri ve yere yaratan, ikişer, üçer, dörder kanatlı melekleri elçiler kılan Allah'ındır. O yaratmaya dile, e, yaratmada dilediğini artırır. Şüphesiz Allah her şeye güç yetirendir. Allah insanlar için rahmetinden bir şey açacak olsa artık onu kısıp tutacak yoktur. Mehdi zamanında Allah rahmetini yayıyor. Artık onu kısıp tutacak kimse kalmıyor. Mal zibil gibi elhamdülillah. Her neyi kısar tutarsa artık onu da ondan sonra salıverecek yoktur. Yani ekonomik kriz meydana getirdi mi de onu çözecek yoktur diyor Allah. Çözemiyorlar. O üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Ey insanlar, Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Gökten ve yerden e, sizi rızıklandıran Allah'ın dışında başka bir yar, e, yaratıcı mı var? Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse nasıl olur da çevriliyorsunuz? Gökten ve yerden. Şimdi de mesela uçaklarla geliyor yiyecekler. Değil mi? Ee, ona da işaret var. Evet.
İnşallah.
Yerden de tırlarla, başka araçlarla geliyor. Ama ikinci anlamı da gökten, gökteki azot biliyorsun bitkilere geçiyor ve e, yediğimiz et, etin oluşumunda gökteki azotun toprağa karışması ve topraktan bitkilere geçmesi, bitkilerden hayvanlara geçmesi, hayvanlardan da et olarak bize gelmesi.
İnşallah.
Değil mi? Gökten bize bir nimet gelmiş oluyor. Ee, ve yerden her türlü meyve, sebze, ağaçlar, bütün meyve ağaçlarını bir düşünün. Değil mi? Tahtalar yere birçok milyonlarca tahta saplanmış. Tahtaların birinin ucundan muz fışkırıyor, birinin ucundan elma, birinden kiraz, birinden nar, birinden portakal. Değil mi? Yere yerde yere otlar girmiş mesela, o ot kökleri girmiş. Karpuzlar, kavunlar, mandalinalar, şeftaliler.
İnşallah.
Değil mi? Ağaç kökleri, ot kökleri bize sürekli meyve sunuyor Allah'ın dilemesiyle. Ama meyve hali gibi böyle. Yer meyve fışkırtıyor bütün dünyanın her yerinde. Bütün dünyayı rahat rahat besliyor. Hayvanları da besliyor, insanları da besliyor. Ve geceli gündüzlü meyve fışkırmaya devam ediyor yerde.
Maşallah.
Hem de nefis, birbirinden güzel, kokuları güzel, tatları güzel. Değil mi? Sebzeler, çeşit çeşit, domatesler, biberler Cenab-ı Allah tarafından sürekli yaratılıyor. Ama nankörlük ederse insanlar günaha girmiş olurlar. Allah'a şükredecekler inşallah.
İnşallah.